Bir kadın olarak ağırlık yaparsan kolların ve vücudun çok şişer mi? Eminim bu düşünce her kadının aklına gelmiştir. %100. Bu seni iyi bir fiziği geliştirmenden geri tutuyor. Komple ağırlık yapmaktan geri tutuyor. Fiziğini bodybuilder gibi geliştirmek için senelerce antrenman yapman lazım. Sırf senelerce antrenman değil, senelerce düzenli ağırlık yükseltmen lazım. Sahnede duran bodybuilder ya da spor salonundaki gördüğün öküz <laughs> ya da spor salonundaki gördüğün ayı <laughs> 2 günde ağırlık yaparak o yere gelmemiş. Hatta bir senede, hatta 2 senede bile değil. Senin o korktuğun fiziğe gelmen erkek kadar testosteronun lazım. İmkansız. Affedersin, kıçına testosteron basarsan farklı. Onu yapma zaten. Bir de senin vücut çerçeven zaten o yere gelişemez. Bir de emin olun, gördüğünüz kadın bodybuilderlar resimlerde falan ayıya benzeyebilir size. Ama gerçek hayatta gördüğün zaman aslında çok minicikler. <laughs> Minicikler. Böyle cebime atabilirim. O estetik duruş zannettiğin kadar büyük değil. Kilolu olduğun zaman aslında bodybuilder'dan çok daha büyüksün. 5 kilo kas ve 5 kilo yağın farkı kapladığı alan olarak 5 kilo kas çok daha az. Bana bu mesajlar da geliyor. Bacak ya da kol çalıştığın zaman biraz kollarım çok şişti Diren Hoca. Sırf kan dolaşımını yükselttin, o kadar. Hemen gelişmiyor. Onun için kendinizi ağırlık yapmaktan durdurmayın. Ağırlığınızı düzenli yapın. Fiziğinizi, kemiklerinizi ve genel sağlığınızı geliştirmek için. Beni bu sayfadan takip ederseniz size düzenli şekilde yapabilecekleriniz ağırlık hareketleri gösteririm.